Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El mektubu sani ve semanun. 82. mektup. 2. cilt. 82. mektup ilel Hace Şerafuddin Hüseyin. Dün de hatırlarsanız 29. mektubu mu okumuştuk dün? Yine bu zata İmam Rabbani Kuddise Sirruhu göndermişti. Şerafeddin Hüseyin denen zata İmam Rabbani Hazretleri bu mektubu yazıyor. Ne hakkında mektup? Fit tahziri, tahzir, sakındırıyor, kaçındırıyor, sakındırıyor. Anid dünya deniyye. Bu alçak dünyadan sakınmanın beyanı hakkında. Kendini bu dünyaya karşı kolla demek istiyor İmam Rabbani Hazretleri. Evet, dünyaya karşı kendimizi kollayalım. Ve tahrizi teşvik ediyor. Ale şeriatil garra. Şeriat-ı garra yani dini İslam'a da teşvik ediyor. Ve mâ yunâsibu zâlike ve buna münasip olan bir takım mevzular. Mektubuna bir duayla başlıyor İmam Rabbani Hazretleri. Allahümme, ey Allah'ım, saggirid dünya, saggir, küçücük eyle, küçücük yap, küçült yani, dünya, dünyayı, bi a'yunina, Ya Rabbi ne olur gözümüzde dünyayı küçült. Bu dünya o kadar küçülsün ki hiç onun tarafına bakmayalım. Ve kebbir, ve büyük yap, büyüt, el ahirete, ahireti de büyüt, fi kulubina, kalplerimize de, kalplerimizde de ahireti büyüt.
Yani ahiret amellerini o kadar büyüt gözümüzde ki hep onunla meşgul olalım da bu dünyanın tarafına zerre kadar kıymet verip bakmayalım diye bir duayla başlıyor. Kimin hürmetine ya Rabbi bunu yap? Bi hurmeti Habibike. Habibinin hürmetine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhi ve ala alihi salatu vesselam. Salat selam onun ve alinin üzerine olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine ya Rabbi ne olur dünyayı gözümüzde küçült, ahirette kalbimizde büyük yap. Amin. Ahiret gözümüzde büyüsün inşallah. Bu ameller büyürse bu amelleri işte insan ihmal etmez. Değil mi? Niye? Ahiret kazanıyorsun çünkü. Ahiret kazandığı için insan işte hatmi şerifi, sohbeti, zikrini vesaire şeyleri ne yapmaz? Terk etmez. Niye? Gözünde büyük çünkü elhamdülillah. Kazanıyorum diyorsun. Ama dünya küçülürse değer vermez. Olsa da olur, olmasa da olur. Bakarsın. Nasıl olsa geçiyoruz dersin bu dünyadan. Ölmeyecek kadar işte. Olduğu kadar dersin. Değer vermezsen öyle. Sen hancısın. Bu dünya bir han. Efendim işte geliyorsun. Bir taraftan girdin, öbür taraftan çıkacaksın. O zaman buraya değer vermeye gelmez ki. Gelmeyecek seninle çünkü ahirete. Ama ahiret öyle değil. Ahiret gözümüzde çok büyürse o zaman amellere de iyi sarılırız. Eyyuhel veledül azizu. Ey kıymetli evladım. Sahibut temeyyüzi. İyi ile kötüyü ayırabilecek kabiliyete sahip kıymetli evladım, yavrucuğum, İmam Rabbani Hazretleri nasihat ediyor bu zata. İyyâke ve ragbete fî zehârifid dünya deniyye. İyyâke, sakınasın. Sakın ha. Kaç diyor İmam Rabbani. Ve ragbete. Heves etmekten kaç. Nereye heves etmekten? Fî zehârifid dünya deniyye. Bu alçak dünyanın süslerine, alçak dünyanın şatafatına heves etmekten kaçınasın. Heves etme. Ya, değil mi? Hangi birimiz heves etmiyor ki? Hepimiz heves ediyoruz. İşte İmam Rabbani diyor ki bu evladına, evladım akıllısın, efendim hakla batılı ayırabilecek kabiliyetin var. Dolayısıyla sen sen ol, ne yapma? Bu alçak dünyaya değer verme. Bu alçak dünyanın şatafatına, süsüne efendim ne yapma? Heves etme.
Daha neye heves etme? Daha neden kaçın? Vel inhida'a, boyun eğmekten. Neye? Bişşevketil faniye. Şu dünyanın fani, geçici olan şan, şöhretine, efendim izzet ve şerefine boyun eğmekten de kaçınasın. Aldanmayasın yani. Gelip geçici. Dünyada sana bir koltuk verebilirler. Dünyada sana efendim bir yere getirebilirler. Ama aldanmayasın bunlara İmam Rabbani buyuruyor. Hep bunlar fani. Yani geçici makamlardır, geçici koltuklardır. Neticede ahirette seninle beraber gelmeyecek. Öldün mü hepsi bitiyor işte. Ölüm ne acayip bir şey ya. Allah'ım iyi anlayabilmeye muvaffak eylesin. Değil mi? Ama hiç konduramıyoruz işte. Hiç konduramıyoruz değil mi? Halbuki ölsek her şeyi bıraktık gidiyoruz işte. Bak. Neyinle? İşte amelinle gidiyorsun. Kıldıysan teheccüdleri, efendim işte hatmi şerifler, okuduğun mukabeleler, efendim yaptığın zikirler, tarikat dersleri, bunlar hep seninle beraber ahirete geliyor. Ve aleyke, yapışasın bis sa'yi, sa'i etmeye, gayret etmeye yapışasın. Ne usta gayret? Fil ameli, amel hususunda gayret et. Amel etmeye gayret et. Neye göre amel ama? Bi muktada şeriatil garra, parlak şeriatı garranın, şeriat-ı Mustafaviye'nin, yani din-i mübin İslam'ın gereği gibi amel etme hususunda çok gayret et. Yani her işin mutlaka nereye uysun? Kitaba uysun. Hem de nerede? Fi cemi'il harekati ve sekenati. Bütün hareketlerinde, bütün işlerinde yani. Harekat ve sekenat. Yani durmanda, kalkmanda, oturmanda, yatmanda, işinde, alışverişinde, her işinde mutlaka şeriata göre amel etme hususunda gayret gösteresin. Sakın şeriattan kıl kadar ayrılma evladım diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Evet. Vel maişete ala vefkil milleti zehra. Şeriat-ı garranın gereği gibi amel etme hususunda gayret et. Vel maişete, yaşamaya gayret et. Neye göre yaşamaya? Ala vefkil milleti zehra. O parlak olan dini İslam'a muvafık bir şekilde yaşantını tanzim et. Maişet burada yaşamak demek. Yaşantını yani yaşamını, hayatını neye göre tanzim et? Ala vefkil milleti zehra. Parlak olan, efendim yüce olan bu dini İslam'a muvafık bir şekilde, mugayir değil de muvafık bir şekilde. Dine aykırı hiçbir işin olmasın. Her şey dine uygun olsun. Kılık, kıyafetin, oturman, kalkman, alışverişin, evliliğin, düğünün, derneğin, her şeyin, gelmen, gitmen, efendim her şeyin neye muvafık olsun? Şeriat-ı garraya muvafık olsun. Buna gayret et diyor İmam Rabbani Hazretleri diyor.
Madem böyleyse biz her şeyimizi kitaba göre yapmak zorunda isek o zaman felâ budde. Evvelen önce şu lazım bize. Ne lazım? Felâ budde muhakkak lazımdır veya ayrılık yoktur. Neden? Min tashihil i'tikadi. İnsan diyor itikadını düzeltmesi gerekiyor. Önce bu. Önce itikat, yani önce iman. İtikadını ne yapması lazım? Düzeltmesi lazım. Neye göre düzeltecek itikadını? Bi muktada ârâi ulemâi ehli sünneti vel cemaati. Ehli sünnet vel cemaat ulemasının görüşlerine göre. Ehli sünnet vel cemaat uleması kim bunlar? İmam-ı Azamlar, İmam Şafiiler, değil mi? Ahmed bin Hanbel'ler, efendim İmam Malikiler, dört hak mezhep var. Beş tane değil ha, dört hak mezhep var. Şimdi okullardaki kitaplarda beşinci hak mezhep olarak da Caferiye'yi yazıyorlarmış. Hayır arkadaşlar. Hak mezhep dört tanedir. Değil mi? Amelde hak mezhep dört tanedir amelde. İtikatta iki tanedir. Eş'ari ve Maturidi. Amelde ise dört tanedir. Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki. İşte önce ne yapacaksın o zaman? Önce itikadını bir düzelteceksin bakalım. Neye göre düzelteceksin? Bi muktada ârâi ulemâi ehli sünneti vel cemaati. Ehli sünnet vel cemaat. Ehli sünnet vel cemaat demek ne demek? Yani Resulullah Efendimiz gibi düşünen, Resulullah Efendimizin yolundan kıl kadar ayrılmayan, onun gibi yaşayan ulemanın görüşlerine göre itikadını ne yapacaksın? Düzelteceksin. Yani İmam-ı Azam nasıl inandıysa sen de öyle inanacaksın. Çünkü İmam-ı Azam Resulullah'ın inandığı gibi inanıyor. İmam Şafii nasıl inandıysa sen de öyle inanacaksın. Çünkü o Resulullah nasıl inandıysa öyle inanıyor. Değil mi? Bak. Demek ki bunlara dikkat edeceksin o zaman. Fe innehu zaruriyyun diyor. Bu zaruridir. Yani olmazsa olmazdır. Fe innehu zaruriyyun. Yani bir insanın itikadını ehli sünnet vel cemaat ulemasının görüşlerine göre tashih etmesi, düzeltmesi nedir? Zaruriyyun, zaruridir. Kabir azabı var mı? Yok diyorlar. Ama İmam-ı Azam var diyor. Çünkü Resulullah var dediği için İmam-ı Azam var diyor. Değil mi? Bak sen o zaman İmam-ı Azam gibi, o zaman yok diyene kulak asmayacaksın. Resulullah'ın şefaati var mı? Var ama yok diyorlar. Ama İmam-ı Azam var dedi. Niye? Resulullah var dedi de onun için var. Şefaati min ummeti li ehlil kebair ve la yeşfe'u indehu illa bi izni. Bak Allah-u Teala illa diyor, istisna koyuyor. Kimse onun yanında şefaat edemeyecek. Ancak bi iznihi. Allah kime izin verdiyse o şefaat edecek. İzin verdikleri müstesna. Demek ki şefaat var ki Allah birilerine izin verecek ki illa ile ne yapıyor? İstisna koyuyor. Ama bak şimdi İmam Hatip'lerdeki Din dersi hocaları şefaat yok. İlahiyattaki proflar, efendim din profları, zındıklar ne diyor? Şefaat yok. Kabir azabı yok. Şefaat yok. Efendim ne bileyim tevessül yok. Yok da yok. Onlara göre hiçbir şey yok. Değil mi? Şekerallahu Teala sa'yuhum. Allahu Teala onların çalışmalarını efendim müjdat eylesin. <clears throat> Sa'yu gayretlerini meşgul eylesin diye İmam Rabbani de dua ediyor. Fe innehu zaruriyyun. Bu zaruridir. Olmazsa olmazdır. Ve ba'de zâlike bundan sonra. Neden sonra? Yani itikadını ehl-i sünnet ulemasının itikadına göre tashih ettikten, düzelttikten sonra. Çünkü niye? Yamuk itikat olabilir. İnsanda bir takım yamulmalar olabilir. Acabalar olabilir. Onun için hemen ehl-i sünnet ulemasının görüşlerine bakacaksın. Neye var demişler, neye nasıl inanmışlar? Ya, sen de öyle inanacaksın. Tamam mı? Tamam. Bunu düzelttikten sonra, ve ba'de zâlike, bundan sonra itikadı önce düzelttikten sonra yusrafu çevrilir. Ne? İnanul himmeti. Himmet yuları çevrilir. Nereye çevrilir? Yani artık himmetini nereye çevir? İtikat düzelttin ya. Bundan sonra ikinci işinde senin ila ityanil ahkamil fıkhiyetil ameliyeti. Ameli, fıkhi ahkamı yerine getirmeye çevireceksin diyor yuları diyor yani. Artık döndür bu tarafa. Tamam, itikadını ehli sünnet, Eş'ari ve Maturidi'ye göre itikad düzelttin mi? Düzelttin. Şimdi de ameli noktada da efendim fıkıhta ne diyor? Ahkam-ı ilahiye, namaz nasıl kılınır? Oruç nasıl tutulur? Zekat nasıl verilir? Hac nasıl yapılır? Efendim vesaire. Günlük muameleler nasıl yapılır? Onlara diyor ne yap? Onları yerine getirmeye gayret et diyor İmam Rabbani Kuddise sirruhu. O zaman biraz daha açayım. Feyenbagî lazımdır. Ne? El ihtimamu tammu. Tam bir ihtimam etmek lazım. Yani tam bir gayret göstermek lazım. İyice önem vermek lazım. Fi edail faraizi. Farzları eda etme hususunda insan tam bir gayret ne yapması lazım? Göstermesi lazım. Farz çünkü farz. Farz olmazsa olmaz. Yani nafile farzın yanında hiçbir kıymeti yok kıymetli kardeşlerim. Vel ihtiyatu, bak yine ihtiyat etmek lazım. Ne usta? Yani dikkatli davranmak lazım. Ne usta? Fil hilli vel hurmeti. Helallarda, haramlarda ne helaldir, ne haramdır. Efendim, değil mi? Hangi şey Allahu Teala bana helal kılmıştır, hangi şeyi bana haram kılmıştır. Dolayısıyla bu ustada ne yapmak lazım? İhtiyatlı davranmak lazım.
Yoksa efendim helal zannettiğin harama düşebilirsin. Şüpheli yerlerde gezersen, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari hadis-i şerifte el halalu beyinun vel haramu beyinun. Helal bellidir, haram bellidir. Ama ve beynehuma muştebihatun la ya'lemuha kesirun minen nas. Birçok insanın bilmediği şüpheli şeyler var helalla haram arasında. Bak birçok insan onları bilmiyor. Helal belli, haram da belli. Ama helalla haram arasında birçok insanın bilmediği neler var? Şüpheli şeyler var. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Buhari hadis-i şerifte. O şüpheli şeylere dikkat et diyor İmam Rabbani Hazretleri işte. Bak ihtiyatlı davran diyor. Her helal olanı da efendim ne yapma? Yapmaya uğraşma. Niye? Bakarsın belki o helallan ne yaparsın? Şüpheli sınırda gezersin. Oradan uçuruma düşebilirsin. Maazallah. Rabbim muhafaza etsin inşallah. Evet. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki vel ibadetun nafiletu. Nafile ibadetler. Nafile ibadet. Nafile nedir? Fazla ibadet. Yani farzın dışındaki nafile ibadetler. Sünnetler, son sünnetler, teheccüdler, işraklar, kuşluklar, evvabinler. Bunlar hep nafile ibadetlerdir. Bu zikirler, bütün ibadet, nafile ibadetler. Fi cembil faraizi. Farzın yanında nafile ibadet ne gibidir? Kel matruhi fit tarik. Yola atılmış bir şey gibidir yani. Yani kimsenin değer vermediği bir şeydir. Farzın yanında nafile böyledir. Yani hiçbir değeri yok onun yani. Hiçbir değeri yok. Yola atılmış bir şey gibidir yani. Ve saqitatun anil i'tibar. O itibardan düşmüştür. Yani kimse itibar etmez ona. Önce farz yani. Önce farz. Farzdan sonra nafile gelecek. Ama sen farzı bir tarafı bırakmışsın, nafilelerle uğraşıyorsun. Şimdi millete kılın şunu, kılın bunu, çekin şunu, çekin bunu. Habire efendim internetlerde işte efendim şunu kılarsan şöyle olur, bunu kılarsan böyle olur diye efendim veriyor millete efendim şeyleri işte yani. Şöyle olur, böyle olur. Tamam da bu adamın kazası duruyor. Kaza orucu var, kaza namazı var. Vesaire kazalar var yani farzı yapmıyor bu adam. Şimdi mesela Ramazan-ı Şerif'e bakıyorsun. Adam 5 vakit namaz kılmıyor. Teraviye koşturuyor. <laughs> Halbuki teravihin 5 vakit namazın yanında kıymeti esamesi okunmaz yani. Acayip bir millet olduk. Niye işte hep bunlardan? Halbuki önce farz. Bir adamın farzı dururken bir adamın nafileyle meşgul olması ne değil? Helal değil. Değil mi? Bak ne buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri? Efendim vel ibadetun nafiletu, nafile ibadetler fi cembil faraizi. Farzların yanında nafile ibadetler kel matruhi fit tarik. Efendim yolda atılmış bir şey gibidir. Ve saqitatun anil i'tibar. İtibara şayan değil. Değersizdir yani. Kayda değer bir şey değil diyor yani. Nafile ibadetler farza nispetle.
Değil mi arkadaşlar? Şimdi millet tesbih namazı kılacağım diye fellik fellik cami geziyor. Ya onun yerine kılacağını kazan yok mu? Kazaları kılsana. Değil mi? Ha, ama bir adam kaza kılıyordur. O nafile kılsın. Kazalarını kılıyorsa bir adam, kazalar olduğu halde bir adam kaza kılıyorsa bu adama nafile kılma denmez. Hanefiler denmez demiyor yani. Kaza kılıyorsa nafile kılsın. Ama bu adam kaza kılmıyor ki. Nafile kılacağım diye uğraşıyor. Gültekin abinin elemanı gibi. Kuşluğu ben bahsetmiştim. Adam kuşluk kılmaya kalmış. 5 vakit namaz kılmıyor ha. Ama kuşluk kılıyor. Niye? Zengin olacakmış. Kuşluk namazına devam ederse tamam mı? Fakirlikten kurtulacağım diye. 5 vakit namazı kılmıyor hocam diyor. Senin kuşluğu kılıyor diyor. Yani şimdi cehalet işte bak. Halbuki kuşluğun 5 vakit namazın yanındaki esamesi okunmaz. Kuşluk namazı ne ki farz namaza göre? Hiçbir şey. Ama 5 vakit namazı kılsa o zaman tamam. O zaman kuşluğu kılsın. O zaman o kıymetli. Ama 5 vakit namazın yanında, farzın yanında sair ibadetler, nafile ibadetlerin hiçbir değeri yok diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Bak ta 400 sene önceden bugünü görüyor İmam Rabbani. Niye? O zaman da demek ki aynı sıkıntılar vardı işte. Ve buyuruyor ki ve ekserun nasi, insanların çoğu fi hazel vakti, bu vakitte 400 sene önce bahsediyor bak. İnsanların çoğu bu zamanda ne yapıyorlar? Fi tervicin nevafili. Ha? Nafileleri diyor efendim yaşamaya çalışıyorlar yani. Neyi kılalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Nevafil. Nafileleri revaçta tutuyorlar. Ve tahribil faraizi. Ama farzları yıkıyorlar. Nafileleri yapacağız derken farzları ne yapıyorlar? Yıkıyorlar diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Yehtemmûne, ihtimam ediyorlar, önemsiyorlar, önem gösteriyorlar fi ityani nevafilil ibadat. Nafile ibadetleri yerine getirme hususunda çok aşırı bir önem gösteriyorlar. Ve yauddûne, ve sayıyorlar el feraiza, farzları sayıyorlar hakireten. Farza bir değer vermiyorlar. Adimetel i'tibar. İtibarsız. Farz onun gözünde hiç. Ama nafileleri, işte şöyle kıldım, bunu yaptım, şunu yaptım. Halbuki farzlara hiç değer vermez. 5 vakit namaz farz. Bunu sen cemaatle kılıyor musun? Değil mi? Efendim vaktinde kılıyor musun? Kazaların var, onları kılıyor musun? Hiç onlara bakmıyor ama nafileden nafileye koşturuyor. Nafileden nafileye, nafile ibadetlerle meşgul oluyor diyor. Bugün böyle diyor İmam Rabbani 400 sene önce. Ya bugün ya bugün hepten öyle yani.
Allahu Teala öyle yapmaktan bizleri muhafaza buyursun. Nafile ibadetlere demek ki. Evet, bu şunu anlamayın ama nafile ibadet kıymetsizdir demek istemiyor İmam Rabbani. Ama farzın yanında bir değeri yok onun. Yani farza nispetle bir değeri yok. Sen sabahlara kadar namaz kılsan ama sabah namazının iki rekatını kılmasan hiçbir şeyi yok yani. Hiçbir değeri yok. Ramazan-ı Şerif'te bakın. Ramazan-ı Şerif'te eda edilen bir farz sair aylarda eda edilen 70 farza denktir. Ramazan-ı Şerif'te eda edilen bir nafile sair aylarda eda edilen bir farza denktir. Ramazan-ı Şerif'in büyüklüğü burada işte. Ama onun dışında bir adam farzı bırakıp da nafile peşine koşuyorsa, tamam mı? Bu adam boşa kürek çekiyor diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu arkadaşlar. Onun için bir adamın kazası varsa önce bu adamı kaza kılmaya teşvik etmek lazım. Yani ya kardeşim sen önce kaza orucunu tut. Önce kaza namazını kıl. Yani önce sen farzları yerine getir. Adam işte efendim onu da söyleyecek İmam Rabbani Hazretleri. Yani cami yaptırmaya uğraşıyor. Zekat veriyor musun? Zekat vermiyor. Ama cami yaptırma uğraşıyor yani. Mübarek adam. Allah sana niye cami yaptırmadın diye sormayacak ama niye zekat vermedin soracak. Zekat farz çünkü. Adam cami yaptıracağım diye, efendim çeşme yaptıracağım, cami yaptıracağım vesaire okul yaptıracağım diye uğraşıyor. Tamam okul, medrese bunlar hayır şeylerdir, güzel şeylerdir ama zekat veriyor musun? Zekata hiç yanaştığı yok. Veriyorsa da öyle işte göstermelik 3-5 lira veriyor. Hocam bizim masraf ağır diyor. Niye? Şuraya diyor ben cami yaptırıyorum diyor. Tamam da sen zekat verdin mi? Hocam işte zekatı işte. Zekat vermiyor ama cami yaptırıyor. İşte İmam Rabbani aynen bunu söylüyor işte yani. Farz dururken farzı bırakıyoruz. Şeytan yani nafileyi öyle süslüyor ki farzın önüne geçiriyor. Farzı yaptırmıyor sana. Tamam mı? Ama nafileye koşturuyor diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Burada kalalım. Yarın da buradan devam ederiz inşallah. Evet. Allahu Teala bizleri her ibadete gerektiği gibi ihtimam edebilmeye muvaffak eylesin inşallah. Önce farz, sonra nafile ye dikkatli yapabilmeye muvaffak eylesin inşallah. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâihina ve ilâ ruh efendi ve khâssa ve ilâ ruhi ruhina ve kıblet kulubina ve muallimina mâ lem na'lem el hâc Mahmud el-Ufi kuddüse sirru el Fatiha.